Hangi oyundu?
Call of Duty.
Captain Price.
Captain Price maalesef ya. Evet, Ghost'tu. Tebrik ediyoruz sizi. Şu ana kadar bizden iki yüz lira kazandınız. Şimdi tam üç yüz liralık dördüncü sorumuza geçiyoruz. Tamam mı? Devam mı?
Tamam.
Çekiliyorsunuz yani. Tebrik ediyorum sizi. Öncelikle şöyle kazandığınız parayı. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, ilk sorumuza başlıyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız hazırız.
Okey, ilk sorumuz geliyor. League of Legends'ta dikenli yelek eşyasının bedeli nedir? Şimdi size şıkları okuyorum arkadaşlar. A dokuz yüz, B bin, C sekiz yüz, D yedi yüz.
C sekiz. sekiz.
Son kararınız mı? sekiz yüz ve doğru cevap. Tebrikler, bizden yüz lira kazandınız. yüz liranızı takdim ediyorum. O zaman hazırsak ikinci soruya geçiyorum.
Tamam. Devam.
P U B G Battlegrounds oyununda koruma ve yakın dövüş silahı olarak kullanılan mutfak malzemesi nedir? A. Kettle, B. Tava, C. Çaydanlık, D. Tabak.
B tava. B tava.
B. Tava dediler. Tebrikler, doğru cevap. Bizden bir yüz lira daha kazandınız. Hemen üçüncü soruya geçiyorum hız kesmeden. Call of Duty oyununda acıklı hikayesiyle oyun severleri kendisine bağlayan hayali oyun karakterinin adı nedir? A. Kaptan Price, B. Soap, C. Ghost, D. Makarov.
Sen biliyor musun Başar?
Üçü, ilk üçü de olabilir, şu an düşünüyorum. En acıklısı hangisi diye. B Soap diyorum.
Ben de öyle diyorum ben.
Son kararınız mı? B. Soap. Üzgünüm, maalesef yanlış cevap. C. Ghost olacaktı. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Bizden tam olarak şu an iki yüz lira kazandınız. Tamam mı? Devam mı? Dördüncü soruyu görmek istiyor musunuz yoksa çekiliyor musunuz?
Tam devam.
Devam.
Devam ediyoruz. O zaman hemen dördüncü sorumuza geçiyoruz. G T A beş oyunu geçtiğimiz günlerde kaçıncı yıl dönümünü kutlamıştır? A on, B dokuz, C sekiz, D yedi.
iki bin altıda mı çıkmıştı Başar?
iki bin on üç olması lazım.
iki bin on üç, iki bin on üç.
A on diyorum ben.
Ben de on diyorum.
Ortak olarak on diyorsunuz. on. Tebrikler, doğru cevap. Bizden yüz lira, üç yüz lira daha kazandınız. Beşinci soruya geçiyoruz. Tamam mı? Devam mı? Çekiliyor muyuz? Devam mı? Hız kesmeden kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk sorumuza başlıyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
İlk soru geliyor. League of Legends'ta dikenli yelek eşyasının bedeli nedir? Şıkları okuyorum. A dokuz yüz, B bin, C sekiz yüz, D yedi yüz.
Hmm. Ah.
Evet.
C şıkkı.
C sekiz yüz doğru mu?
sekiz yüz.
C sekiz yüz cevabıyla tebrikler. yüz lira kazandınız bizden. Şöyle takdim ediyorum. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Hazırsak eğer.
Hazırız.
P U B G Battlegrounds oyununda koruma ve yakın dövüş silahı olarak kullanılan mutfak malzemesi nedir? A. Kettle, B. Tava, C. Çaydanlık, D. Tabak.
B tava.
B. Tava. Tebrikler. iki yüz lira oldu. yüz lira daha kazandınız bizden. Üçüncü soruya geçiyorum şu anda.
Call of Duty oyununda acıklı hikayesiyle oyun severleri kendisine bağlayan hayali oyun karakterinin adı nedir? Şıkları okuyorum. A. Kaptan Price, B. Soap, C. Ghost, D. Makarov.
C. Ghost.
C. Ghost. Tebrikler, doğru bildiniz. yüz lira daha kazandınız bizden. Bizden şu ana kadar tam üç yüz lira ödül kazandınız. Dördüncü soruya geçiyoruz. Dördüncü soruya tamam mı, devam mı? iki yüz lirayı da alıp gitmek mi istiyorsun yoksa dördüncü soruyu görmek mi istiyorsun?
Dördüncü soruyu görmek istiyorum.
Tamam ama dördüncü soruda bırakamazsın. Pişman, tamam. G T A beş oyunu geçtiğimiz günlerde kaçıncı yıl dönümünü kutlamıştır? A on, B dokuz, C sekiz, D yedi.
Hmm, dokuz.
dokuz maalesef yanlış cevap. ondu. A on olacaktı. Evet. Olsun, bizden ödülünüzü kazandınız. Lidoma Türkiye'yi takip etmeyi unutmayalım. Sevgiler. Kazandırarak oyun bilginizi test etmeye tüm hızımızla devam ediyoruz. Hemen ilk soruyla başlıyorum o zaman hazırsak.
Bekliyorum.
League of Legends'ta dikenli yelek eşyasının bedeli nedir? A dokuz yüz, B bin, C sekiz yüz, D yedi yüz.
D yedi yüz.
D yedi yüz maalesef yanlış cevap. Sağlık olsun diyelim. Lidoma Türkiye
Şansımı denedim. Zaten fazla bir şey yok. League of Legends oynamıyorum. Genellikle Valorant, FIFA oynadığım için. Sağlık tabii aynen.
bilmediğiniz yerden çıktı.
Olsun, şans olsun.
Lidoma Türkiye'ye bir selamlar gönderebilir miyiz?
Herkese merhaba, takip edelim lütfen kanalı.
Lidoma Türkiye, sevgiler. Başlıyorum. Birinci soru geliyor. League of Legends'ta dikenli yelek eşyasının bedeli ne kadardır? A dokuz yüz, B bin, C sekiz yüz, D yedi yüz.
sekiz yüz. sekiz yüz diyor.
Bence bindir ya. O güncelleme geldi.
sekiz yüz.
Son karar hangisi?
Arkadaşımın dediğini
Ben sekiz yüz diyorum.
sekiz yüz. Tebrikler, doğru cevap. Bizden yüz lira kazandınız. yüz liranızı takdim ediyorum.
İkinci soruyla devam ediyoruz. P U B G Battlegrounds oyununda koruma ve yakın dövüş silahı olarak kullanılan mutfak malzemesi nedir? A. Kettle, B. Tava, C. Çaydanlık, D. Tabak.
Tamam.
Tava.
Tamam.
Tava doğru cevap. Tebrikler. Bizden yüz lira daha kazandınız. iki yüz lira oldu. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Call of Duty oyununda acıklı hikayesiyle oyun severleri kendisine bağlayan hayali oyun karakterinin adı nedir? A. Kaptan Price, B. Soap, C. Ghost, D. Makarov.
Ghost değil mi?
Ghost.
Ghost, Ghost.
Hani Modern Warfare ikide yak yakıyorlardı bizi büyük ihtimalle o. Soap'un eli, ölümü vardı Modern Warfare'da. O da acıklı ama genelde Ghost yani.
Go Ghost.
Evet, Ghost.
Tebrikler. yüz lira daha kazandınız. üç yüz lira. Şu ana kadar bizden üç yüz lira kazandınız ve dördüncü soruya geçiyoruz. Tamam mı? Devam mı?
Devam ben.
Ee, devam dersek kay bilemezsek gidiyor mu ya?
Devam, devam derseniz bilemezseniz yüz lirayla uğurluyoruz.
Devam oğlum, ne kaybedecek bir şeyimiz mi var?
Ya, tamam devam.
<laughs> Devam.
Peki dört, dördüncü sorumuz geliyor üç yüz lira değerinde. G T A beş oyunu geçtiğimiz günlerde kaçıncı yıl dönümünü kutlamıştır? A on, B dokuz, C sekiz, D yedi.
Bence on.
Şimdi Rockstar köklü bir şey.
<laughs> ondur bence ama. G T A sadece G T A için, Rockstar'ın değil yani.
G T A beş bir dakika. sekiz, iki bin on beş.
Bence ondur kanka. iki bin on iki falan olsa.
Kanka on dört ya da on beşti sanırım. Ya ya
O kadar yok ki seçenekte. on yıl maksimum değil mi o cevaplar?
Evet, bir daha okuyabilirim istersen seçenekleri.
on diyelim.
bence dokuz veya sekizdir.
onda anlaşalım kanka. <laughs>
on diyoruz.
Son karar.
Son karar.
A on, tebrikler. Doğru cevap. Bizden üç yüz lira daha kazandınız. Şimdi beşinci soruya geldik. üç yüz lira değerindeydi. Bizden toplamda altı yüz lira kazandınız. Dördüncü soruyla beraber üç yüz lira eklendi. Beşinci sorumuz için tamam mı, devam mı?
Tamam diyelim mi?
Tamam diyelim bence. Biz çok tamam diyoruz.
Tamam. Tamam diyoruz biz.
Son kararım.
Tamam diyorsunuz. Tebrikler, bizden altı yüz lira kazandınız arkadaşlar. Ödülünüzü takdim edeyim.
Teşekkürler.
Lidoma Türkiye'yi takip etmeyi unutmuyoruz.
Dur ya da koş bana, kalbim hoş sana, üşüyorum eller ne olur sana, seviyorum Allah, yanımda dursana, çok özledim seni, az daha kalsana, yürek dayanmaz böyle bir aşka, seven bu gözler bakar bir başka, seninle düştüğü bu kalbim aşka, al yüreğimi sev ya.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hazırsanız yarışmamıza başlıyorum.
Hazırız.
Hazırız.
İlk sorumuz geliyor. League of Legends'ta dikenli yelek eşyasının bedeli nedir? A dokuz yüz, B bin, C sekiz yüz, D yedi yüz.
Bekle dur. O şey ya.
sekiz yüz mü?
sekiz yüz.
sekiz yüz son kararınız. Tebrikler, doğru cevap. Bizden yüz lira kazandınız. yüz liranızı önce takdim ediyorum. Ve hemen ikinci soruya geçiyorum. P U B G Battlegrounds oyununda koruma ve yakın dövüş silahı olarak kullanılan mutfak malzemesi nedir? A. Kettle, B. Tava, C. Çaydanlık, D. Tabak.
Tava.
Tava.
Tava son kararınız. Tebrikler, bizden yüz lira daha kazandınız. iki yüz lira oldu. Hemen üçüncü soruya geçiyoruz. Call of Duty oyununda acıklı hikayesiyle oyun severleri kendisine bağlayan oyun karakterinin adı nedir? Hayali oyun karakterinin adı. A. Kaptan Price, B. Soap, C. Ghost, D. Makarov.
E, Ghost.
Ghost.
Ghost son kararınız. Tebrikler, bizden yüz lira daha kazandınız. Şimdi dördüncü soruya geçiyoruz. Bu soruda tamam mı devam mı seçeneğimiz var. Parayı alıp gidebilirsiniz ya da dördüncü soruyu görüp devam edebilirsiniz.
E, devam edelim.
Devam edelim.
Devam ediyorsunuz. O zaman dördüncü soru geliyor. G T A beş oyunu geçtiğimiz günlerde kaçıncı yıl dönümünü kutladı? A on, B dokuz, C sekiz, D yedi.
E, on olması lazım.
on.
on diyorsunuz. Tebrikler, doğru cevap. Bizden tam tamına üç yüz lira daha kazandınız. Şimdi beşinci soruya geçiyoruz. Tamam mı, devam mı?
Tamam.
Devam.
Devam.
Devam diyoruz. Geliyor beşinci sorumuz. Tam tamına beş yüz lira değerinde ödülümüz. Lidoma Valorant Reborn Hashtag bir turnuvasının galibi olan takım aşağıdakilerden hangisidir? A. Pacific Esports, B. Regnum Carya Esports, C. New Boss Esports, D. Team Galacticos.
E, Pacific Esports.
Evet, ben gör
Pacific Esports, anlamadım.
görmüştüm pasif.
Görmüştünüz, turnuvayı mı izlediniz?
Yani Twitch'te gö- gözüme gelmişti ama izlememiştim. Görmüştüm.
Aa, çok güzel. O zaman son kararınız A. Pacific diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Evet, beş yüz liralık ödülümüzü kazandınız. Tebrikler, sizi kutluyorum. Lidoma Türkiye'yi takip etmeyi unutmayalım. Şimdi ödülünüzü takdim edeceğim. Bizden bütün sorulara tam yanıt vererek bin yüz lira kazandınız totalde. Takdim ediyorum. Lidoma Türkiye'yi takip etmeyi unutmayalım. Lidoma'dan sevgiler.
Sen nereye?